Dört bilezik ve... Of ya! Aklım yine karıştı. Hep annemin yüzünden. Onun yüzünden bu evde itibarım kalmadı. Eski konumuma geri dönmek istiyorsam eğer, bunun için çok çalışmam gerekecek. Onlara benim de sorumluluk sahibi olduğumu göstermem gerek. Rashi, bu fırsatı iyi kullan. Sakın ziyan etme.
Rashi, takı kutularını saydın mı? Hepsini kontrol ettin mi?
Evet yenge. Hepsini tek tek açıp saydım. Sonra da dolaba yerleştirdim. Her şey yolunda yenge.
Ayağın nasıl? Ağrın var mı?
Evet, dışarı çıktığım için sanırım. Yani o yüzden biraz zorladı. Onun için bir parça ağrıyor ama bugün daha iyiyim.
Ben de bu yüzden düşündüm de Rashi'yi fazla yormamak iyi olur diyorum. Evet, ayak bileğini daha fazla zorlamaman gerekir. Bu ağrılarını arttırır.
Sağ ol yenge. Çok teşekkür ederim.
Rashi dur. Nereye gidiyorsun?
Yenge, siz dediniz ya, ayakta fazla kalmamam gerekir.
Aa, elbette orası öyle. Demek istediğim şu aslında malum. Biz çok kalabalık bir aileyiz. Haliyle yapacak çok fazla iş var. Pirinç ayıklamak da bunlardan biri. Ay işte Mani pirinci getirdi bile. Bu pirinç atma adeti için. En iyi dükkandan satın alındı üstelik. O yüzden içinde en ufak bir taş bile yoktur. Ama biz yine de kontrol edelim bir kere. Geçen gün pişirdiğin o taşlı pirinci hatırlıyorsundur. Hı? Unutmadan, pirinci iyice ayıkladıktan sonra gelip beni görmeni istiyorum. Kurutulmuş meyveler hakkında öğrenmen gereken çok şey var çünkü.
Tamam.
Mani, niçin öyle bön bön bakıyorsun? Durma orada hadi. İşinin başına dön. Yürü benimle, mutfağa geliyorsun. Acele et.
Rashi, sen gerçekten aptalsın. Durduk yerde başına dert açtın. Sersem, çeneni tutsana. Kadın fırsat kolluyor. Ev işleri yaptırmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Salaklığına doyma sen, olur mu? Of!
Anita nasıl?
Bayan Gopi, bu Raşkoz Şehir Kulübü'nden geldi. Sana vermemi istediler.
Bana mı?
Evet. Hanımefendi, benim mutfağa dönmem lazım.
Neler oluyor bana böyle? Hayal kuruyorum. Ahem'in söylediğini duydum. O adama Anita'nın nasıl olduğunu soruyordu. Ve ben... Ben burada boş hayaller kurup kendimi kandırıyorum. Gerçek ortada çünkü. Ahem beni hiçbir zaman sevmeyecek. O beni hayat arkadaşı olarak görmüyor. Onun yanında en ufak bir yerim yok benim. O halde yüreğim neden sızlıyor hala? Tanrım, içimi kemiren sorular ne zaman bitecek? Yalvarırım bir yol göster bana.
Düştüğüm hale bak. Burada oturmuş pirincin taşlarını ayıklıyorum. Evin anahtarlarını aldığım gün ne kadar mutluydum aslında. O suratsız. O suratsız bana güvenip anahtarları emanet etmişti. Bu alabileceğim en büyük sorumluluktu ama ben ne yaptım? Her zamanki gibi her şeyi mahvettim. Ah Tanrım. Sanki çıkarken dolabın kapağını açık bıraktım. Gidip bakayım. Bütün takıların yerde olduğundan emin olmam gerek. Evet. Sakın Rashi. Bu defa asla hata yapmamak zorundasın. Yoksa bu sefer kimse seni kurtaramaz bilmiş ol.
İyi. Dolabı açık bırakmamışım. Ama ben yine de sayayım. Tamam olduklarından emin olayım. Evet. Ah Tanrım, bu hiç aklıma gelmezdi. Takılar her kadın için en büyük mutluluk sanıyordum. Ama benim için, benim için tam bir baş belası sanki. Bir, iki, üç, dört, on üç.
Rashi!
Ee, evet.
Ne yapıyorsun? Pirinç tepsisini olduğu gibi ortada bırakmışsın. Nedir bu? Takı kutularını niçin tekrar sayıyorsun?
Hayır, hayır. Yok bir şey. Öylesine. Emin olmak için bir sayayım dedim, o kadar.
Neden? Saysan ne olacak? Kutular çoğalacak değil ya. Ayrıca takılar böyle sık sık ortaya dökülür mü hiç? Onların hepsi çok değerli. Gereksiz işler yapma böyle.
Ee, hayır yenge. Siz hiç merak etmeyin. Ben hepsine göz kulak olurum.
Merak etmemek mümkün mü? Yaptığın hataları tek tek sayayım mı? Ne diyorsam onu yap. Hepsini dolaba koy ve kilitle. Unutmadan Mani'ye ütülemesi için on yedi tane sarı verdim. Sen de ona yardım edeceksin. Bir de dükkana yüklü bir erzak siparişi verdim. Bay Kemci bir çocukla beraber eve yollayacağını söyledi. otuz beş kilo un. Tatlı için dokuz kilo ince un, on beş kilo şeker ve on iki litre zeytinyağı. Hepsini tek tek yerlerine yerleştirmeni istiyorum, anladın mı? Şimdi söylediklerimin hepsini bana tekrar et bakalım. Hangi erzak gelecek ve ne kadar? Ve kaç tane sarı ütülenecek?
Evet. Ütüden başlayayım. Beş sarı demiştiniz. Erzaklara gelince üç kilo un, dört kilo şeker.
Ah Tanrım! Hiçbirini hatırlamıyorsun bile. Dikkatin nerede senin Rashi? Bir kere daha söylüyorum Rashi. Çok iyi dinle beni. on yedi tane sarı, otuz beş kilo un, dokuz kilo tatlı unu, on beş kilo şeker ve on iki litre zeytinyağı. Dikkatli ol. Ve gelen mallarda en ufak bir eksik görmek istemiyorum. Anladın mı? Çalışkan gelin. Bu iyiliğimi unutma. Sana sadece en kolay ev işini veriyorum. Çünkü ayak bileğin sakat senin. Hala çok fazla acı çekiyorsun. Dediğim buydu değil mi? Ha?
Evet.
İşin ucunu sıkı tut. Önce takıları dolaba yerleştireceksin. Elini çabuk tut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.